Merhaba Android ta- Gamer takipçileri. Ben Enes ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale'in ilk bölümünde karşınızdayız. Bu arada arka planda müzik var. O yüzden. Ay bir dakika, oyun açılsın hemen sesini kısarım. Çok oyuncuların kilidini açmak için eğitim kampını tamamlıyor. Bugün tamı tamına dört maç yapacağız. Yani dört tane savaş yapacağız. Supercell'in çıkardığı oyun savaşa giriyoruz zaten. Evet hadi açıl, ne olur açıl. beş tane savaş yapacağız bugün. iki dakikadan, ikişer dakikadan. Sen sonra. Mesela ben bunları yok edeceğim. Buraya yollayalım. Tamam, aldık. Arkadaşlar burada özür dilerim. Oldu. Aa, da sandık kazandık. Şimdi ayarlar kısmına girelim. Hemen müziklerimizi kapatalım. Hmm, burası da aynıymış ya. Şey gibi. Aynen. Savaş yeri var. Kilidi aç'a tıklayalım. on beş saniye bekleyelim. Hmm. Da bunların kilidi açılıyormuş en fazla. Böyle birinci arenada bunların kilidi açılıyormuş. İkinci arenada kilidi çıkırdı. Bunlar açılmış. Barbar çenandı. Bunlar açılıyormuş. Pekka'nın oynamında. Bunlar açılıyormuş. Tesla'da açılıyormuş. Var. Cehennem Kulesi açılmış. Büyü Vadisi'nde büyüler ve şey açılıyormuş. İksir şey ve havan açılıyormuş. Oy. Üç silahşör ve toplu dev açılıyormuş yedinci arenada. Efsanevi arenada ise göstermiyor. Evet. Hemen açalım. Ne geldi? Altın geldi. Şövalye geldi. Okçu gel. Ok geldi. Yükselt'e tıklayalım. Ben de yükselt'e tıklayacağız. Bas. Buna aynısını yapacağız galiba.
Şimdi oo. Bu kartları bulunacakmışız daha. Hemen bir savaş yapalım. üç dört savaşımız var. Kartları izlemek için iksir gerekir. İksirin yazıyor. Bir tane dev yollayalım bu. Bir dakika. Evet, tekrardan geldim. Ee, buraya bunu bırakalım. Buraya oklarımızı bırakalım. Buraya bir dev bırakalım. Buraya onları bırakalım. Tamam, kazandık burayı da. Hemen şuraya koyalım. Tahta sandık kazandık. Arkadaşlar ben bu şeyleri, elmasları videoda harcamak istiyorum. O yüzden video dışında harcayacağım. Evet. <laughs> Hadi yüklenir misin? Ne olur yüklen. Evet, bir sandık daha geldi. Hemen. Ne geldi? Altın geldi. Okçu geldi. Silahşör açıldı. Sonra alırız. Dev veriyor. Ondan sonra arkasına bombacı salalım. Dev bombacı saldırılarımız. Clash of Clans'da vazgeçilmez saldırılardan birisi. Oh, bombacıya bak sen. Silahşör. Ya silahşör direkt gelmiş. Buraya şeyden yollayalım. Şövalyeden yollayalım. Aha. Boş ver. Bizim kule alır mı? Aldı. Tamam, bunu da kazandık. üç oyun yaptık. üç tane oyun yaptık. iki tane oyunumuz kaldı. iki tane daha oynayacağız. Evet. Ve alev topu. Yeni geldi. Şunları yükseltelim bir.
Kupa olayı da bunda var mı acaba? Clash of Clans gibi. Bilmiyorum. Ama vardır yani. Clash of şeyin yaptığı oyun, Supercell'in yaptığı oyunlarda kupa mevzusu oluyor. Üç tane şey olsun da bombacı da öldürürüz arkasından. Hop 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 hop. Öldür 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 öldür. Sen orayı bir gebert. Ben geleceğim. Burada arkasından şövalye yolladığımız çok oldu ha. Yumruk atıyor resmen. Çak takıyor. Bunu buraya tak. Hoppa. Silahşör koyalım buraya. Dev artık senin şansın bitti kardeşim. Diyeceğim bitmemiş. Burada bir tane silahşör şövalye yollayalım. Ve o Ömer hep iskelet yolluyor ya. Bam. Geberttim onun şeylerini. Dev açılsın diye bekliyorum. Evet, bunları da buraya yollayalım, okçularımızı da. Aa, goblin yolladım oradan. Bekle. Şimdi. Hadi canım ya. Evet. Tahta sandık kazandık. dört maç yaptık. Bundan sonraki maçımız da son maçımız olacak arkadaşlar. Hemen ikili aç. Diyelim şeye, bombacı geldi ve prens geldi. Evet, şuraya bir adam nereden yazıyoruz acaba? Hayır, izin vermeyeceğim. Aa, prens. Bir salalım bakalım ne yapacak o prens.
Bam! Bu şlaks etti buraya yapıştırdı anasını. Evet, prens olacağım şimdi. Bakalım nasılmış. Aniden hızlanabiliyor vay. Oha! yüz elli gibi bir şey vuruyor. Ha, senin karşına en büyük düşmanını çıkardı. Dev okçu diyeceğim. Biz kazanacağız bunu dev bombacı. Bu nasıl bir fantazidir lan? Goblin'in eline kılıç vermişler. Evet. Kaçıncı maçımız oldu? Bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün beşinci maçımızı tamamladık. Hemen açalım. Okçu ve şey geldi. Şunları yükseltelim. Arkadaşlar bugünlük ekstra hadi bir maç daha yapalım. İlk bölüm olduğu için bir maçtı. Ya da dur lan. Yaparım ben bekle. Bilmiyorum. Şey de yapabilirim. İki maçlarda da yapabilirim de. Sana da diyeceğim. Hüso Sülo Milo Buji. Dev Prens bakalım nasıl oluyormuş. Bu adam direktmen buradan salıyor ya. Aa, direkt aldı. Dev şey olmadı, indiririz, tamam, aldık bunu. on beş dakika kotasını doldurmadıkça iyidir. Hop atma, öldürür benim silahşör. Evet evet. Bugün yedi maçı tamamlayalım. Hadi hadi yedi maç tamamlarız. yedi maçı tamamlayalım. Yeni bir adın. Adın ne? Hmm. Enes. N A. O nasıl bir ad olduysa. Arkadaşlar klan da kuracağız. Zamanı gelince kuracağım ama. Şövalye geldi. Ee, güzel şeyler gelmiyor mu mesela o Pekka gelsin. Pekka istiyorum ben. Pekka! sekiz dokuz. Hadi on ol.
Ha, prens dev yaptık. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar diyeceğim. Oo, gümüş sandık geldi. <laughs> Tamam. Evet, birinci arenayı açtık. Kilidi üç saat dedi. Evet ve hemen açtık. yirmi bir altın, okçu, bombacı ve ender kart olarak silahşör çıktı arkadaşlar. Aa, ücretsiz sandık aç varmış. Aynen. Oo! Oo! Goblin geldi. Ona geldi. Evet, Goblin de geldi. Goblin kullanırız bir ara. Ama şimdi değil. Ne yerine kullanabiliriz mesela bu Goblin'i? Ok yerine değil de bunun yerine Goblin'i kullanabiliriz. Hmm. Aa, bunu alabiliyoruz mu? Buradan alalım bunları. Ben alırım oğlum. Niye almalım? Aa, mini Pekka'mız geldi. Ne yerine koyalım? Okku yerine koyalım bunu. Gözünüzün önünde harcama yapıyorum arkadaşlar yani. İki seviyede direkt yükselttik. Pış pış yaptık. Hmm. Oo, yirmi saniye kaldı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek, yarın görüşmek üzere ve bay bay.